Sevgili Peygamberimizin şifa duaları. Peygamberimiz rahatsızlanınca Cebrail aleyhisselam tedavi eder ve sonra Peygamberimiz bu duayı okurlardı. Ezhibil be'se rabben nasi eşfi ve ente şafi la şifâe illa şifâuke şifaen la yugadiru segame. Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. İnşallah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir rahatsızlıkları olduğu zaman muavvezeteyn yani Felak ve Nas surelerini okur, kendi üzerine üfler ve onu eliyle üzerinden silerdi. Ve şu duayı yaparlardı. Önce biz Felak ve Nas surelerini okuyalım. Sonra Peygamberimizin yaptığı duayı yapalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillah. Allahümme davini bidevaike veşfini bişefaike ve agnini bifadlike ammen sivak vehzer anni ezâke. Allah'ın ismiyle ey Rabbim, beni kendi devan ile tedavi et. Bana kendi şifan ile şifa ver ve beni kendi fazlınla senden başkalarından müstağni kıl ve beni ezalardan uzak tut. Amin. Bismillahi ergıke min kulli şeyin yu'zik min şerri kulli nefsin ev aynin hasidin. Allahu yeşfik. Bismillahi ergik. Allah'ın ismiyle seni rahatsız eden her şeyden sana okurum. Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana okurum.
Hastayı ziyaret esnasında okunacak dualar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyareti için bir hastanın yanına girdiğinde ona "La be'se tahurun inşaallah, zararı yok, temizlik olur inşallah" derdi. Yani hastalıklar günahları temizler derdi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim eceli yaklaşmamış bir hastayı ziyaret eder de onun yanında 7 defa Es'elullâhel azîme Rabbel arşil azîme en yeşfîk. O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim diyecek olursa mutlaka Allah o hastaya o hastalıktan şifa verir. Eceli yaklaşmamış bir hastanın yanında bu dua okunursa. Biz de inşallah 7 defa okuyalım. Es'elullâhel azîme Rabbel arşil azîme en yeşfîk. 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 O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim. O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim. O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim. O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim. O pek büyük arşın Rabbi olan, azim olan Allah'tan sana şifa vermesini dilerim.